Evet arkadaşlar, Hıdırlık Tabyası'ndayım. Şimdi sizin için burada çok güzel videolar çekeceğim. Ee, büyük bir alan. Yaklaşık altmış beş dönüm araziye sahip. Ee, savaşta da önemli bir yer, önemli bir rol oynamış bir yer. Şimdi içeride bir sürü müze var. Ben size bol bol görüntü çekeceğim. Ve arkadan iç ses olarak ben seslendireceğim. Evet arkadaşlar, tabya nedir? Bakın, tabyalar savaş dönemlerinde yer üstüne ve yer altına kurulan, tamam mı? Genelde savunma amaçlı kullanılan yerlerdir. Bakın, şurada bir açıklama okutayım size. bin sekiz yüz seksen altı bin sekiz yüz seksen sekiz yılları arasında inşa edilmiş Balkan Savaşı'nda ünlü Edirne savunmasının karargah binası olarak kullanılmıştır. Şimdi ben bu kapıdan girdim ve bu alanları komple gezdim. Tabyaların amacı bulunduğu bölgeye hakim tepeden bakarak etrafındaki düşmanları önceden görüp ve bu alanları savunması için kullanır. Yani gördüğünüz gözcü noktaları bunları önceden keşfedip piyade savaşı veyahut da gelenlere karşı topla, uzun menzil toplarla düzeltiyorum, bu alanı savunmaya yarar. Bunun bir örneğini Çanakkale Savaşı'nda zaten görmüştük. Umarım bir gün o tarafa gittiğimde sizi oralarda gezdirebilirim. Şimdi burası Edirne tabyaları. Bakın bu Karaağaç tabyası, İstasyon tabyası, Bosnaköy tabyası, Kafkas tabyası, Topyolu tabyası diye bu şekilde gidiyor. Şimdi haritaya biraz uzaktan bakarsanız dikkat edersiniz. Tabyaların hepsi tepe noktalarda. Yani geniş alanları görebilecekleri ve top atışları rahatlıkla vurabilecekleri yerlerde. Ve bildiğiniz gibi eski dönemlerde savaşlar bizim gibi böyle uçaktan paraşütle asker atarak veya işte yüksek hızlı arazi araçlarıyla hareket ederek yapılmıyordu. Sahadaki en hızlı şey attı ve bir yerden bir yere giderken de çok rahat fark ediliyordu. Eğer siz hakim noktalara, tabyalara veya günümüz şartlarında bunlar artık karakollar oldu veya kalekollar oldu. Bunları kurduğunuz zaman araziye komple hakimsiniz. Bakın şu alandan örnek verelim. Gördüğünüz gibi set halinde bir yere tutmuşlar. Ve düşmanın şu kısımdan geldiğini varsayarak bu tabyalar oluşturulmuş. Yapısına baktığınız zaman. Nasıl dik bir dağın tepesinde. Ve bu alt kısımdan gelecek düşman çok rahatlıkla top atışlarıyla bertaraf edilebilecek durumda. Veya şuradakine bakabilirsiniz. Nehir üzerine düşmanın bu taraftan geleceği varsayılarak kurulmuş, taraftan geleceği varsayılarak kurulmuş. Nehir hattını korumaya. Veya buradakilere bakalım. Yine aynı şekilde tabyaların yapısına bakarsanız düşmanın bu taraftan geleceği, şu taraftan geleceği düşünülerek kurulmuş. Yani arkadaşlar tabyalar Öncelikle bulundukları lokasyonun en yüksek yerlerinde ve en iyi şekilde savunulabilecek yerlere kurulurlar. İçlerinde mühimmat alanları, topçu alanları, e, sağlık alanları, komuta kademeleri, iletişim, bütün altyapılara sahiptir. Ve e, etrafında gördüğünüz gibi toprak yığınları ve doğal surlarla korunurlar. Yani anlayacağınız yüksek kalın duvarlar bu şekilde korunurlar. Kalelerden farkı şudur. Kalelerin yapımı uzun sürer ve duvarlarla çevrilir. Ama tabyalar daha kısa sürede insan gücüyle toprakla yapılır. Yani etrafında şimdi dışarı tarafı da gösteriyorum size. Şöyle çıkalım. Bakın baktığınız zaman tüm yükseltiler toprak. Ve toprak hala da her türlü silaha karşı yapılan en iyi savunmadır. Yani siz toprağın iki metre altına, üç metre altına indiğiniz zaman herhangi bir savaşta özel cephaneyle vurulmadıktan sonra yaşarsınız. Hıdırlık tabyasının şöyle girişi ve ön tarafının kısa bir görüntüsünü size göstermek istiyorum. Ve iç kısmı. Zaten bir önceki videoda detaylı bir şekilde göstermiştik. Savaştan kalma bazı subay kıyafetleri gördüğünüz gibi, hatta bir tanesinin kolu kopmuş neredeyse. Ve o dönemde yazılmış bazı mektup ve yazışmalar. Yer altında yaşamak nasıl bir duygu? Üstünüzde bombalar patlarken uyumaya çalışmak. Evet, tabyada yaşam böyle. Eğer bir tabyada bir askerseniz tamamen bunlarla karşılaşıyorsunuz.
Savaş bitmiş, işte Sakarya'nın öteki tarafına geçmiş bizim ordular. E, o arada aa, bir bakıyorlar böyle bir grup e, Yunan ordusundan kaçmış askerler. Hemen bunları yakalıyorlar. Bir bakıyor bu Edirne'de gittiği berberin kalfası Rum oğlan. Vay diyor, o da tanıyor işte Rahmi Bey filan. Utanmıyor musun diyor, Yunan ordusuna katılıp diyor bize karşı savaşmaya diyor. Benim bir günahım yok ki diyor. Burası artık Yunanistan oldu. Sen de Yunan vatandaşısın. Askerliğini yapman lazım dediler, aldılar orduya diyor. Dolayısıyla oraları çoktan kendi şeylerine, ülkelerine dahil etmişler. Yani şimdi şöyle düşünün. Balkan Savaşı'ndan sonra Selanik nasıl Yunanistan olduysa, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Edirne öyle oluyor.
Ve savaşta kullanılan bazı Osmanlı sancakları var burada. Gördüğünüz gibi renkler ve motifler savaşta sancağın nerede görev yaptığına göre değişiyor.
Bir kulu olan Odrysiler tarafından kurulan bir iskan mahallidir. Bölgenin önemi erken Orta Çağ'da bir Roma kenti olarak artar. Kentin önemli bir askeri üs ve kale olmasını sağlayan Doğu Roma hükümdarı Hadrianus'la İstanbul'u başkent yapan İmparator Konstantinus.
Ve burada Osmanlı sultanlarını görüyorsunuz. İkinci Murat var, Birinci Murat, Fatih Sultan Mehmet ve diğerleri. Hatta Fatih Sultan Mehmet Han'ın bir e, heykeli var balkonunda. Dilin bu kısmında hem Fatih Sultan Mehmet Han'a ait bilgiler hem de diğer Osmanlı padişahlarına ait bilgi ekranları var. Bu ekranları isterseniz kulaklık takarak diğer dillerde dinleyebilirsiniz. Veya görme engelli vatandaşlar için de bunu aynı şekilde dinleyebilirler. E, videoları buralarda kısa kısa durdurarak bunları okuyabilirsiniz. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Burada Edirne'den şimdiye kadar geçen hükümdarlar, yani Hadrianus'tan başlayarak diğer Osmanlı hükümdarlarına kadar hepsi gidiyor. Burada durdurup tek tek açıklamalarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burası bir savaş tabyası. Yani savaşta burası bir üstü. Şu anda müzeye çevrilmiş durumda. Denecek çok bir şey yok arkadaşlar. Tarihin içinde şu anda seyahat ediyorum. Gerçekten tarihin içinde seyahat ediyorum yani. Bir şey söylemek istiyorum bakın. Şu anda toprağın altındayız. Yani üstümüz toprak. Burası bir e, yeraltı sığınağı gibi düşünün. Şu an içerisi buz gibi. Gerçekten soğuk yani. Dışarısı alev alev yanarken burası gerçekten soğuk. Ve o nem ve toprak kokusunu çok rahat alıyorsunuz. Toprağın altında olduğunuz için.
Söylemek istiyorum. Ee, insanlar müzelerde işte arkamdaki silahları, bombaları veya benzeri şeyleri gördüğü zaman e, mutlu olabiliyorlar tarihi gördükleri için ama ben tam tersi üzülüyorum. Çünkü o silah bizden veya karşı taraftan sonuçta bir insanın canını almış. Bomba yine aynı şekilde belki birkaç insanı yaralamış veya bir tüfek birkaç canı almış. Hayat kutsaldır. Maalesef savaşlar da bu kutsallığı bozan en büyük şeydir. Eğer bir kişi kendi toprağı için savaşmıyorsa bu cinayettir. Bu kadar basit. Yani benim ülkeme saldırıp ben savunuyorsam benim için savaştır. Ama burayı işgal etmeye gelen insanlar için bu bir cinayettir. Bu kadar basit. Yani savaşın pozitif bir yanı olamaz. Çünkü her ne kadar artık günümüzde savaşlar ekonomik de olsa savaşın bir kazananı yok. Evet, topraklarınızı genişletebilirsiniz, yeni yerler alabilirsiniz veyahut da yeni insanları hanedanlığınıza katabilirsiniz ama sonuçta savaşın bir kaybedeni var ve genelde bunlar her zaman çocuklar oluyor.
Burada bir balon, yani savaş döneminden kalma zeplin ve balonlarla ilgili bir resim var. Bir sonraki resimde de e, Edirne'deki camiyi işgal eden askerlerin tasvir edilen birkaç resim.
Ve arkadaşlar buraya gezerken sürekli top atışların seslerini, patlamaların seslerini simüle edecek sesler duyuyorsunuz. Bakın. Duyduğunuz gibi. Yani böyle alelade bir yeri geziyorum değil de bu ambiyansı yaşarcasına buraları gezersiniz müzeleri. Yani düşünün, ben toprağın altındayım, yukarıda bombalar patlıyor. Üstüme bombalar düşüyor. Hani o zaman anlarsınız bir şeylerin nasıl zor kazanıldığını. Yani ya işte şu an yaşıyoruz şöyle böyle değil arkadaşlar. Bakın, Türk tarihi geçmişe döndüğü zaman çağ kapatıp çağ açan bir tarihtir. Yani biz Amerika gibi veya işte e, İngiliz gibi ya işte diğer devletler gibi işte elli yılda, yüz yılda kurulmadık. Türkler dünyadaki en eski e, artık kabile deyin, millet deyin, kültür deyin veya Türk devletleri bunların en eskilerinden. O yüzden bizim tarihimiz sadece günümüz Türkiye'si veyahut da yakın Osmanlı, uzak Osmanlı tarihi değil. Geriye döndüğünüz zaman Türklerin tarihi çok eskilere dayanıyor. Hani internette bunu araştırabilirsiniz. İnanın çok güzel bu tarihi anlatan insanlar var. Şimdi bir cephe hattının önündeyim. Size onu göstermek istiyorum. Burada küçük bir cephe hattını gösteriyorlar. Tabya pususu. Ambush Camber in the Bastion diye geçiyor. Bakın küçücük camlardan, küçücük boşluklardan düşmanları görmeye çalışıyorlar.
Ben insanlara bir şeyler anlatmaya çalıştığım zaman bana kızan insanlar oluyor yani. Ya işte tarih anlatmak sana mı kaldı bilmem. Gelin görün. Bugün Ankara'daki bir insanın kalkıp Edirne'ye gelip bu müzeyi görme şansı ne kadar? Çok yok. Ve devir artık teknoloji devri. Yani YouTube gibi sosyal medyadan birçok şeye ulaşabiliyoruz. O yüzden ben de imkanlarım dahilinde bulunduğum şehri size gezdirmeye çalışıyorum. Ve umarım da hoşunuza gidiyordur. Ee, savaş müzeleri benim ayrıca bir ilgimi çeker. Çünkü e, savaşlar benim çok ilgimi çekiyor. Her ne kadar savaşlar aslında bir katliam olsa da, çünkü sonuçta baktığınız zaman bizim tarihimizde e, gereksiz hiçbir savaş yok. Yani düşmanlarımız hep bize gelmiş ve biz toprak genişletme felsefemizde Osmanlı zamanından bu yana durup dururken şurayı işgal edelim olmamıştır. Sınır komşularımızla bir sorun yaşamışızdır ve sulh ile çözülmediği zaman padişah orayı kendi toprağına katar. O yüzden hani meraklıysanız bunlara, bununla ilgili size videolar da yapabilirim. Şimdi tabyanın iç kısmını size başta göstereceğim. Her şey bu kadardı. Evet, kalite biraz kötü, kusura bakmayın ışıklandırmadan dolayı ama sanırım özetini anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Ve size göstermek istediğim son bir yer kaldı. Savaş ve çocuklar. Bakın.
Savaşta kesinlikle en çok çocuklar kaybeder. Çünkü çocukluklarını yaşayamazlar, ebeveynlerini kaybederler. Hayatları değişir, psikolojileri bozulur. O yüzden savaşta evet ölenler, yaralananlar var ama bence en çok çocuklar kaybediyor.
Toplar, günümüzde obüsler. Hala cephe öncesi savaşlar için arkadaşlar bulunmaz bir nimettir. Bakın şimdi size bir arazi göstermek istiyorum. Tabii biraz aşağıda kaldım ama şöyle kaldırayım. Şimdi buradan yapılacak top atışları hem yüksek alanda olduğu için hem de e, düşüş mesafesinin uzun olması sebebiyle çok daha uzağa vurabilecekler ve hakim noktadan baktıkları için etrafı çok daha net görebilecekler. Şimdi çok daha yüksek bir yere çıkıp tabyanın ne kadar hakim bir noktada olduğunu ve etrafını ne kadar hakim şekilde bakıldığını göstereceğim.
Şu anda bulunan tabyanın etrafı ne kadar hakim olduğunu görüyorsunuz. Burası tabyanın en yüksek noktalarından bir tanesi. Ve üç yüz altmış derecede her yeri çok net bir şekilde görüyor. Yani buradaki gözcülerin etrafı izleyerek, top atışlarını yönlendirerek, düşmanın nereden nasıl geldiğini ve ona göre hareket edeceğini gösteren bir gözetleme kulesi olarak düşünebilirsiniz. Her zaman dediğim gibi tabyalar her zaman hakim noktada olur.
Evet. Şöyle resmini de göstereyim. Ee, sandığınızın aksine Edirne'de bir balon hangarı vardı ve buradan şu şekilde de göstermek istiyorum. Bildiğimiz zeplinler veya o zamanın şartlarıyla balonlar savaşta aktif olarak kullanıldı arkadaşlar. Bunlar zaten bizim Kapadokya'da alışık olduğumuz balon cinsi, sıcak havayla yükselen. Bunlar da içinde uçucu gazların olduğu ve bir de teyyaremiz var tabii ki. Ve son bir şey göster. Tarihimize ne kadar sahip çıkıyoruz? Ne kadar böyle ilgiliyiz? Size şimdi onu göstereceğim. Hazır mısınız? Alın. Nursel. Ya hani neden bu zarar arkadaşlar? Hani ben bunu anlamıyorum. İnsanlar tarihe zarar vermekten ne kadar böyle zevk alabilir ki? Niye bunu yapabilirler? Ben hiç anlamış değilim. Anlamaya da çalışmayacağım. Sadece söylemek istediğim tek kelime var. Yazık. O kadar. Tabii turum bitti. Yani çok daha fazlasını göstermek isterdim ama imkanlar dahilinde bu kadardı. Söylemek istediğim son bir kelime var bu tabyalardan çıkarken. Bakın. Şu anda biz tarihi kültürel bir alan olarak geziyoruz ama zamanla burada büyük bir savaş vardı. Ve insanlar burada hayatlarını kaybetti. Yer altında yaşama korkusu, her an ölme korkusu. Bunlar gerçekten insanları üzen şeyler. O yüzden dediğim gibi savaş müzeleri, tarihi anıtlara lütfen bu mantığıyla, bu mantıkla yaklaşalım. İleride size Çanakkale Savaşı'nın olduğu alanları gezdirirken emin olun oraları size yaşayarak anlatacağım. Çünkü ben en çok da gezmeyi sevdiğim yerlerden biri de orası.